Hepinize selamlar gençler, ben Yusuf Yıldızoğlu. Bugün sizlerle arkadaşlar Wolf Team'de benim bugüne kadar yani Wolf Team'de ilk oynadığım hesabı sizlerle göreceğiz. Yıllardır girmediğim bir hesap. Bir kere girdim. Dün girdim. Şifresini dün hatırladım ve ilk defa geliyorum gençler yıllar sonra. Ama gerçekten çok zaman geçti gençler. Belki yani 2009-2010 bile diyebilirim size. Gerçekten çok zaman geçti. Zaten size göstereceğim çar, yani şu anki bu rütbede olan çarlardan kat kat daha iyi bir hesap. Şöyle hemen giriyoruz. Çar altın küptü 100 bin pardon 1 milyon GP kullandım, onun için altın küp. Normalde altın küp değil yani. Şunu da kısayım abi birazcık. Fazla ses gelmesin size. Yani normalde şöyle diyeyim, 3 üstte 3 altta ortada bir tane yıldız oluyor ya rütbede. Şu an ekrana koyarım muhtemelen bulursam. Rütbesi öyleydi. Ben 1 milyon kullanınca böyle oldu. Şimdi 1080 KP'si var. Bunu kesinlikle yani oyunun verdiği, yani eskiden 100 KP verirdi. 10 KP, 12 KP falan verirdi oyun. Oralar onlar 1-2 1-2 1080 KP olmuş gençler burada. Şimdi size şöyle bilgileri göstereyim. Gençler 11.000 öldürmesi var. Zaten yani olayı buradan anlayabiliyorsunuz. 11.000 öldürmede şu anda insanlar yıldız oluyorlar. Yani 10.000 öldürmede. Şu anda yani şu anki yıldızlara bir bakın. 10.000 öldürmede yıldız oluyor millet. 15.000 ölmesi var. Kazanma ve kaybetme oranlarını görüyorsunuz gençler. Yani bu rütbede 11.000 öldürme imkansız gibi bir şey yani. Ancak ne olmuştur? Ban yemiştir. Rütbe düşmüştür. Bu şekilde olur en fazla. Onun dışında abi klan sekmesine girdiğimiz zaman bu klan bizimdi galiba. Aynen. Bu da galiba benim. Abi bu klanı hatırlamıyordum lan. Eskiden şöyle bir fantezim vardı. Z harfini çok kullanırdım. Mesela nasıl desem Yorgun Periya ismim. Şöyle. Yorgun Peri abi. Başına ve sonuna küçük Z koyardım öyle. Değişik bir fantazim vardı abi. Hani orijinal ismini hiç denemezdim. Mesela patron benim ismini orijinal denemedim böyle. Pa TR 10 benim gibisinden. Değişik bir şey yaptım. Yani çok eski bir hesap. Şu an Yorgun Peri hesabı, hatta şu an benim YouTube kanalımdan abi gerçekten eski bir hesap. Sürekli bunu oynasaydım şu anda muhtemelen başkomutan falan olmuştu. Şöyle envanter'ı göstereyim abicim. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok abi gördüğünüz gibi. Nakitli FT ne alaka lan? Oğlum nakitli FT kalmış lan çarda. Bunlar bitmiyor ya, ondan dolayı. Nakitli FT var çarda. Hiçbir şey yok abi ya. 2000 GP var, 1000 KP var. Bunları dün gelen kutulardan açmıştım. Almıştım gençler. Dün aldım bunları. 1000 KP galiba gizemli kutu 1 verdi. 2000 GP de şeyden çıktı galiba. Bir tane kutudan çıktı ama hangisi hatırlamıyorum. Bir tanesinden çıktı. Şimdi o giriş etkinliği falan yok ya, varmış. Dur onu da hemen açayım abi. Pedro Gomez falan varmış. Şimdi bunlarla oynayacağız abi. Keşke GP kullanmasaydım ya. Şimdi ACB kampına falan girerdim, daha iyi olurdu. Neyse açalım bakalım ne çıkacak. Magnum G Pro 7 gün. İyi bakalım. Bir deneyelim bunu. Şöyle ikinci kısma Koy abi bunu birincide. Abi hiçbir şey yok ya. 2200 aslında altın var abi. Ne alabiliriz 2200 altınla? Bakacağım şimdi. 22.000 değil mi o? Aynen. 22.300 galiba. Karanlık şu an. Buradan ne alacaksın ki abi ya? AWP alırsın. Onun dışında bir işe yarayacak herhangi bir silah yok burada. La dur la şimdi bir dakika gençler. Şöyle biraz duygulanalım. Şunu alacağım. Onun dışında ne alayım abi? Bir tane AWP alayım. Zaten muhtemelen altın VIP bileti verecek. İlk biletten şuradan da bir Kar 98 alayım şöyle. Vay be. Yılların hesabı bakın. 7600. Bir yılda 7600 harcamış. Şimdi harcadık onunla. Neyse. Hemen şöyle güzel bir oyun. Şunu yükseltsem mi acaba? Ya da böyle nostalji kalsın. Şöyle her şeyini yükseltmeyeceğim. Dur. Tamam şunu da koyalım. Maksat. Zaten kafaya 6-7 tane sıkıyor <laughs> bildiğim kadarıyla. AWP zaten değişmez abi. Bu da kalsın, altını bitirmeyelim. Şimdi bu hesapla güzel bir oyun atalım. Güzel bir oyunla hemen. Evet arkadaşlar, şimdi bir odaya girdik. Abi benim bilgisayarımda bir sıkıntı var şu an. Değişmesi gereken parçalar var.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Değiştirdim ama hala değişmesi gereken parçalar var. Donma inşallah yaşanmaz. Şu anda farklı bir video ayarı deniyorum. Abi elim bire gitti. Slotu varmış gibi. Aman tanrım. Gel. Hoppa. Aga nasıl ya?
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Üf, kafa atmıştım ben ona. Elimdeki Zaitsev olsaydı çok güzel olurdu. Kafa güzel yemiş aslında. Neyse bir insan ol da bir aklını alayım senin yavrum benim.
Tam kafadan. Büyük.
Öf, herkes oyuncu olmuş. <laughs> Aynur. Aynur'a selamlar. Evet. <clears throat> Şimdi AWP bir klasiktir. Neredesin yavrum? Hop. Abi elim 3'e gidiyor. Sanki böyle bıçak varmış gibi. Kafa yedin. Abi kafa yiyor.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Bizimki faydalanıyor hemen ya. Bu olmadı işte bak. Hop arkamdan bir ses. Ha şuradasınız.
Tam kafadan.
Vallahi Aynur da snipe çıktı bakalım.
Büyük kurt.
İnşallah güzel bir bölüm ortaya çıkar. Bu arada bunu günlük girenlere veriyordu.
Mavi takım skorda öne geçti.
Hemen kaptım abi. Yam yam gibi saldırdım hemen buna. Gel bakayım sen. Ölmez. Ölmez abi, imkansız. Gençler ses fazla mı geliyor size acaba ya? Biraz kısayım. İnşallah fazla ses gelmiyordur size. Abi ne yapıyor lan bu, hile mi? Görmüyorum adamı ben. Niye görmedim?
Hop bir takla daha. Lan. Abi ben de kolsuzdum ha.
Mavi takım önde.
Bende de vardı kolsuzluk.
Kazanıyor.
Hayırdır inşallah, hadi bakayım. Bir taklam olaydı gördün sen. Lan eski günlere döndük be. Keşke taklam olsa falan dediğimiz günlere döndük. Gelme gelme. Aa yedin sen onu. Lan. Lan at kafası lan. Ulan bir zayıtım olsa var ya, mavi zayıt. Gerçi kafa tutturamıyoruz ama. Bu ne yavrum? Ver bakayım sen bunu bana. Sen bir önden git, seni bir öpsünler. Ha şöyle.
Tam kafadan.
Şimdi alabilirim bunu.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Ha şimdi gördüm seni ebesiz. Oğlum Aynur. Acayip kıllandım sana. Öpeceğim seni, bekle. Neyse bizimki halletti hemen onu. Bizim reis. Arkamdasın. Oha ya oğlum, bir tane yedik 50 canımız kaldı. Bu ne lan?
Mavi takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan. Büyük kurt.
Lan. Lan! At kafası. Ben bu herifi vuramayacağım galiba. Heh. Evet arkadaşlar, programı değiştirdim. Kullandım. Programı değiştirdim.
Kazanıyor.
Anlamışsınızdır zaten. Yani kalite bayağı bir düştü. Ama bilgisayarın dolmaması için bu gerek yani. Of of abi, ne güzel bilgisayar düzeldi falan dedik abi. Yine tırt çıktı. Ya çok yanlış yerlerden işe koyulmuşuz gençler. Yani nasıl desem, ben ekran kartı ve işlemci aldım. Sorun RAM'deymiş abi. Sorun bendeymiş abi. Kusura bakmayın. <laughs> RAM'de değil, bende sorun. <laughs> Neyse. Hadi bakayım.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Abi şu taklalı heriften çok gıcık kaptım ya. Vallahi eski günlerdeki kaptığım gıcıklardan bu yani. M4 hiç oynamadık ya. Bir M4 de oynayalım bundan sonra. Dur bakayım. Nerede o herif? Gel buraya gel yakışıklı. Hop of. Ya aga be. Üf, dönme falan hiçbir şey yok abi. Çok tek yiyoruz abi. Bu ne ya? Çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Takla daha at kapıya hadi. Lan herife bak ya. Ne güzel taklası var. Atıyor taklaları. Buraya kafalar. Ananı satayım. Lan tanrım yine mi sen? Oy. Gel buraya gel.
Lan! Lan var ya ulan. Abi adamı hasta ediyorsunuz ya. Lan alamıyoruz da hiçbir şey lan. Oha! Zam geldi bütün CP'lere. Al it kafası. <laughs> İt kafası ne lan? <laughs> Abi bu ne lan?
Yaşasın yere ölüm.
Harbiden de dövme olmayınca insan bir yani kurt ayrı bir şizofrenleşiyor. Adam bir mermi attı 155 can. Geber it, geber it.
Yaşasın yere ölüm.
Evet oynamaya başladık son bir dakika.
İkili combo. Mavi takım önde. Kazanıyor. Bütün düşman.
3 vuruş atıyor, kafayı yiyeceğim. Ha şimdi aldım onun silahını. Şükür. Beyler bu silahı hatırlayanlar yorumlara kafaya tek atmıyor. Mükemmel bir silah. Ama Magnum'umuz var. Ama Magnum var. Lan tabancamız silahımızdan daha güçlü. Bu nasıl bir şey abi ya? <laughs> Kafayı yiyeceğim.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Gelme lan. At kafası.
Son 10 saniye.
Abi sen nasıl? Sen bu bombayı hak ettin at kafası. O nasıl bir kaseydi? Vur abi vur. Babanın oğlu değil vur. Neyse gençler bir bölümümüzün daha burada sonuna geldik. Skor tablosuna bakmayın. <laughs> Bilgisayar bir iki kez dondu. Onun için yani çok iyi oynayamadım. Neyse bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.